Efendim on beş kişilik asgari ücret e, tespit komisyonu bugün toplandı. Zam pazarlığı e, asgari ücretler için başladı. Şöyle bir hatırlatalım. Temmuz ayında yapılan zamla birlikte sekiz bin beş yüz altı T L'den on bir bin dört yüz iki T L'ye yükseldi asgari ücret. iki bin yirmi dördün Ocak zammı içinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan son kabine toplantısı sonrası Temmuz ayında olduğu gibi yine ilke enflasyona ezilmemek dedi, ezdirmemek dedi. Yine tek zam olarak çalışıyoruz şeklinde bir açıklaması olmuştu. Tabii asgari ücrette biliyorsunuz komisyonda taraflar var. Bu taraflardan Türk İş henüz bir açıklama yapmadı ama dedi ki insan onuruna yakışır bir düzey. Böyle bir talebi var. TİSK ise ücretin dengeli, istihdamı ve rekabet gücünü koruyucu bir seviyede olması gerektiğini söyledi. Bugün ilk toplantı tabii ki bir sonuç çıkmayacaktır ama muhakkak tahminlerimiz olacak. Melis Elmen, S G K uzmanı konuğumuz. Melis Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, toplantı başladı diyelim. Ee, sizce bugün ne olacak?
Aslında biraz önce de sizin dediğiniz gibi bir sonuç çıkmasını henüz beklemiyoruz. Çünkü e, işçi ve işveren <laughs> sendikaları arasında tabii ki bir anlaşmazlık, uyuşmazlık var. E, ama bizim tahminlerimiz ve öngörülen asgari ücret, iki bin yirmi dört asgari ücret beklentileri tabii ki hem e, alınan maaş ve maaşın karşılığındaki e, güncel günlük içindeki giderlerimizi karşılayabilecek bir rakam olmasını e, talep ediyor özellikle çalışanlar. E, işverenler de bize masrafı çok fazla olmaya başlıyor, vergileri ve prim ödemeleri. O yüzden insani şartların <laughs> çok üstüne çıkılmamalı, çok e, ekstra bir zam e, olmamasını talep ediyor. Ücret, ücretlerin enflasyon karşısında erimesi ve bu, bu ücretlerdeki değer beklentisindeki tabii asgari ücrete hem de asgari ücretin üzerinde e, maaş alanlar için bir domino etkisi yaratarak büyüyeceği için e, bunu tamamen enflasyona oranlamaya çalışıyorlar. E, iki bin yirmi dördün enflasyon karşısındaki finansal gücünü nasıl etkileyecek? Şöyle aslında tahminlerimizi şuradan yürütüyoruz. iki bin yirmi üç yılında net asgari ücret sekiz bin beş yüz altıdan on bir bin dört yüz ikiye çıkarılarak enflasyonu da ezdirmeden bütçe verilmeye çalışıldı. Ama gene de enflasyon maalesef durmadı ve hızla yükselmeye devam ettiği için para eridi.
Evet.
iki bin yirmi dört yılının asgari ücreti için ekonomik faktörler ve beklentiler aslında şöyle: Türkiye'nin ekonomik durumu asgari ücretin belirlenmesinde önemli bir etken oluşturduğu için e, enflasyon oranları, işsizlik rakamları, genel büyüme faktörleri, döviz bazlı ücret hesaplamaları, e, bunların hepsi etkileyecektir tabii ki. Anlık mevcut durumdaki ev, ekonomik belirsizlikler ve dalgalanmalar da tabii ki çok yükselmesini engelleyecektir.
Hı hı.
Peki Merkez Bankası iki bin yirmi dört yılı için şöyle bir öngörüde bulundu. Dedi ki enflasyonumu yüzde otuz altıda tutmak ya da altına düşürmek adına ben çeşitli zam, e, senaryoları oluşturacağım ve bunu artık senede bir şeklinde yapacağım ki, e, hem yüksek yapabileyim bir seferde yaptığım zammı hem de stabil kalabilsin. Yani yükseliş, artış, iniş olmasın, oynamalar olmasın şeklinde.
Hı hı.
E, biz bu yüzde otuz altıda bak-, baki kalabilmesi için rakamı yüzde kırk ile yüzde altmış arası bir beklenti aslında söz konusu.
Evet.
Peki yüzde kırk olursa zam ne olacak? Maaş şu anda net olarak on beş bin dokuz yüz liraya çıkacak.
Hı hı.
Yüzde kırk beş olursa on altı bin beş yüz, yüzde elli zam olur ise on yedi bin yüz, yüzde elli beş olur ise on yedi bin altı yüz ve en artık yüksek ulaşacağı rakam yüzde altmış zam olursa da on sekiz bin iki yüz olarak düşünülüyor.
Evet.
Tabii ki yüzde altmışa çıkması biraz, e, ütopik görünüyor.
Zor.
Çünkü işverenlere getirdiği ekonomik yük sebebiyle, e, yüzde elliden fazla bir artış biz beklemiyoruz. Yani neticede bir kişinin evet, e, kazancı ve günlük giderleri on sekiz bin beş yüzün çok çok üzerinde maalesef aylık olarak özellikle, ama işveren de bu on sekiz bin beş yüz denilen rakam işçinin eline geçen net rakamın brütü üzerinden prim ödemekte, vergi ödemekte, gelir dilimlerine girmekte ve çeşitli, e, aksaklıklar oluşmakta ve rakam çok maliyetli olmakta. Bu yüzden yüzde ellide anlaşılacağını tahmin ediyor ve öngörüyoruz şu anki durumda. elli olması ama tabii ki en son kararı biliyorsunuz ki onay olarak Cumhurbaşkanımız. E, Genel Komisyondan yüzde elli şeklinde karar çıkıp da Cumhurbaşkanımız inisiyatif kullanarak ben bunu yüzde altmışa bağlıyorum, kimseyi ezdirmiyorum şeklinde bir açıklama yaparsa tabii ki e, herkes çok memnun olur, herkes çok mutlu olur.
Evet.
E, biz tahminimizde baki kalmış oluruz. Cumhurbaşkanımız bize bir, e, şey geçmiş olur diyelim, e, kıyak geçmiş olur aslında vatandaşlar için olur ama yüzde ellinin üzerinde olması, e, yani işverenle işçiyi karşı karşıya getirmemek için olacağını tahmin ediyoruz açıkçası.
Hı hı. Burada sanırım işveren ve işçi tek bir paydada buluşturan şey vergilerin kademeli indirilmesi konusu sanırım.
Evet.
Hı hı.
Ya da işte örnek veriyorum yüzde altmışta anlaşılsın ama bana vergi indirimi getirilsin. İşte düzenli ödediğim üzerinden zaten şu anda prim ödemelerinde teşvik verilebiliyor.
Evet.
Bu biraz daha yükseltirsin. Hani yüzde beşken yüzde on beş olsun ya da yüzde on olsun. Çünkü prim de çok yüksek bir rakama geliyor. Yani yüzde otuz ikisi ödeniyor devlete. Sadece S S K prim, S G K primi olarak ödenen bir rakam ve brüt ücretin.
Hı hı.
E, bu yükleri indirebilmek hani orta bir noktada bence buluşulacaktır. Çünkü ekonomide desteklenmek istiyor. E, artık hızlı bir şekilde üretime geçilmek isteniyor.
Tabii.
E, işçi azlık sebebiyle yüksek olduğu için fiyatlar, üretim yavaşlıyor. E, bunlar da ekonomik kalkınma planı içinde yer alan e, unsur olduğu için asgari ücretler e, iki bin yirmi dörtte de çok hızlı bir atak aslında e, isteniyor. Yani Cumhurbaşkanımızın daha önce yaptığı açıklamalarda iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi yediye kadar Çok ciddi bir kalkınma planı, çok e, üzerinde durulmuş, ince detaylar eklenmiş bir kalkınma planı hazırlandı. Bu yüzden de ivedi bir şekilde üretim hızlanması, ekonominin, ihracatın, ithalatın, her şeyin hızlanması için e, iki tarafın da gönlü yapılması gerekiyor aslında. O yüzden biz hani ortak gönül olarak yüzde elli olsun ama e, ister ki gönül yüzde yetmiş, yüzde seksen hatta yüzde yüz olsun ama tabii ki her şeyi göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Tabii bugünkü bugünkü yaşam koşullarını hepimiz yaşıyoruz ve görüyoruz. Dışarı bir pazara bile çıktığımızda cebimizden çıkan paranın farkındayız. Dolayısıyla enflasyonun öngördüğü rakamlarda bir de yaşadığımız enflasyonu düşündüğümüz takdirde e, ne verilirse verilsin e, her türlü vatandaş için eksik kalıyor. Bunu da söylemek lazım ama tabii ki bir yerde anlaşmak e, da çok önemli.
Doğrudur. Doğrudur.
Şu an en azından işçinin bir beklentisi var.
Hı hı.
Bu karşılanmalı tabii ki ama burada bir gönlü kırık mı diyelim bir kesim var. Emekliler kesimi. Biraz bunu da aslında yorumunuzu da merak ediyorum. En son işte beş bin liralık bir ikramiye e, yapılmıştı ama çalışan emekliler için geçerli değildi.
Hı hı.
Onda da işte bir süreç bekleniyor. Torba yasa görüşmeleri devam ediyor hali hazırda.
Hı hı. Hı hı.
E, emekliler için ne söyleyeceksiniz?
Hı hı.
En çok onlar beklemede şu an.
Evet, emekliler e, mağdur oluyor en çok.
otuz üç virgül altmış dörtlük bir enflasyona göre beş aylık bir zam yüzde otuz üç virgül altmış dört e, görünüyor. Ne dersiniz?
Hı hı, evet. E, yani şöyle, emeklilere ödenecek, öncelikle e, Cumhurbaşkanı zaten açıklama yaptı. Çalışanlara da, iş yeri sahibi olanlara da e, bu ücretin ödeneceğiyle dair. Bu çıkacaktır muhtemelen torba yasalar. Çünkü ilk ağızdan e, Çalışma Bakanımızın da açıkladığı şekilde ilk ağız, e, açıklama oldu. E, ama tabii ki zam oranını normal asgari ücret oranında beklemiyoruz. Yani yüzde ellilere çıkmasını beklemiyoruz. Çünkü özellikle E Y T süreciyle birlikte emekli sayımız çok fazla arttı. E, ve e, bazı öngörülemeyen durumlar oldu. Örneğin işte e, tamamen örnek veriyorum. bin kişinin emekli olması planlanırken bin yedi yüz kişi emekli oldu. Neden? Borçlanmalar aslında çok fazla yapanlar oldu. E, eklendi, eklendi. Ne oldu? Emekli sayısı artınca tabii ki emekli yapacak zam da bir tık aşağıda kalıyor. En azından çalışan emekliyi desteklemek adına e, hani normal alacakları maaş şöyle, işte emeklisiniz, asgari ücretin üzerinde bir çalışma yapıyorsunuz. Asgari ücretin yükselmesiyle birlikte bu maaşınız da yükseleceği için onlara destek gibi olacak ama hani yüzde kırklara, yüzde ellilere ulaşacağını şu anda tahmin etmiyoruz. Bu da Ocak ayına doğru belirlenecektir. Yani bu seçim, e, çok özür dilerim, bu komisyon sonunda asgari ücret detayı muhtemelen açıklanacaktır. Ekstra bir açıklama yapar mı Cumhurbaşkanımız? Onu da e, göreceğiz ama çok gene gönüller sevinmeyecek diye düşünüyorum. Çünkü Gene asgari ücrette, e, emekli aylıkları da aslında e, domino etkisiyle gidiyor. Yani bir asgari ücrete, bir emekli aylığına yapılan zam oranında kiralar artmaya başlıyor. Ev satışları artmaya başlıyor. Yani ekonomik her şey, peynir fiyatları artmaya başlıyor. O yüzden hani bunu da e, evet ekonomik olarak ele geçen para çok az gibi ama enflasyonu sabit tutabilmek için, yani ben gidip yüzde yüz zam yaparsam e, karşımdaki adam peynire de yüzde yüz zam yaparsa gene karşılamayacak. O yüzden yüzde yirmi beşlerde bırakalım.
Hı hı.
E, o da yapacağı zam yüzde onda kalsın ki mantıklı kalsın şeklinde ilerleyen bir aslında sistemleri var artık uzun bir süredir de zaten.
Hı hı hı. Peki ya evet, yani kamuoyu emekliler konusunda gerçekten bir bastırıyor aslında. Ee, sürekli bir, bir gün, gündem oluşturmaya çalışıyor, çalışılıyor. Kendi ailemizde de emeklilerimiz var. Hepsi hakikaten e, yani gözleri kulakları asgari ücret zammından sonra gelecek ama tabii burada bir oran var, yüzde otuz üç virgül altmış dört.
Doğru.
Bunu da işte en düşük aylıktan yükseğe vurguladığımız zaman ortaya çıkan rakamlar e, yani on beş bini bulmuyor herhalde.
Aynen. Yüzde yirmi sekizler, yüzde yirmi beşler, evet, evet maalesef bulmayacaktır.
Evet.
En düşük aylıklara zam yapılacak mı? O da zaten çok ayrı bir konu. Çünkü en düşük emekli aylığının üzerine örnek veriyorum yedi bin beş yüz lira aylık alıyorsunuz.
Tabii.
Daha doğrusu yedi bin beş yüz bir T L aylık alıyorsunuz diyeceğim. E, bunun üzerine yüzde yirmi zam geldiği zaman evet alıyorsunuz. Ama kök aylık denilen altı bin beş yüz ise işte, e, beş bin beş yüz ise onlar gene zam almayacak.
Evet.
Şimdi onlar zam almayacak ama yedi bin beş yüzde mi kalacak yoksa en düşük aylığı on bin T L yapıp onun üzerine mi zam verecek?
Hı hı.
Bunlar tabii ki komisyonların karar vereceği şeyler. Yani, e, bizim tahminimiz hani çok olmayacağı yönünde, yükselmeyeceği yönünde ama, e, ekstra bir ekonomik paket açıklanır ve aralarında karar verirlerse belki bir tık iyileştirme, yedi bin beş yüz sekiz bine ya da sekiz bin beş yüze çıkma durumu da söz konusu tabii ki.
Peki, çok teşekkür ederiz Melis Elmen, değerli katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, hoşça kalın.
İyi yayınlar efendim, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Evet, Asgari Ücret Tespit Komisyonu bugün ilk toplantısını yaptı. Biz de e, acaba tahminler ne olur artık en son toplantıdan e, asgari ücretliler nasıl bir zam alacak diye biraz e, öngörüler üzerine konuşmuş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.